Menzil'in bastırmış olduğu bir kitap var. El Minah isminde. Menzil tarikatının bastırmış olduğu kitap. Resmi şu anda belki bulursunuz yani. Birçok kendi kitaplarında. O da diyor ki ihlastan bahsediyor. İhlasın çeşitlerinden diyor ki tam ihlas, tam ihlas şudur ki şeyhinin söz, fiil ve hali açık hükümlere muhalif olsa da olmasa da şeyhin muradına uygun insanın hareket etmesi gerekir. Bu tam ihlastır diyor. Subhanallah ve bihamdih. Euzu billah. Şimdi bu nasıl bir, bunu Kur'an ve sünnete götürün, peygambere götürün. Bu nasıl bir inançtır? Şeyhinin diyor söz, amelleri, fiilleri apaçık hükümlere muhalif dahi olsa şeyhin senden ne istiyorsa onu yapacaksın diyor. Hatta aynı kitabın devamında diyor ki birisi birbirine soru soruyor. Diyor ki şeyhin sana dese ki namazı terk edeceksin, ne yaparsın? Diyor ki kerih görsen bile, çirkin görsen bile diyor terk ederim diyor namazı. Diğer bir alim de diyor ki yanındaki güya alime bak, kitapta da öyle zikrediliyor. Yanındaki alim dedi ki ben seve seve bunu terk ederim. Bunların alimlerinin itikadı buysa bu kitaplardan çıkacak olan sonuç nasıl iyi olabilir? İşte benim şeyhime, benim tarikatıma, benim yoluma uyanlar, bana el verenler, bu tarikattan olanlar, bilmem ne tarikatının bilmem ne kolundan olanlar ateşe girmeyecekler, cehenneme girmeyecekler. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi kızına ölmeden önce ey Fatıma, ey kızım Allah'a karşı nefsini satın al buyurdu. Ben seni kurtaramam buyurdu.